Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited, bugün yanımda Tarık var. Merhaba, ben varım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte küçülüp büyüyebilen tek blok oynayacağız. O nasıl bir tek blok öyle, ilk defa duyuyorum. Tarık, bildiğin bulunduğumuz tek blok küçülüp büyüyebilecek. Allah Allah. Evet Tarık, şu anda mesela çok küçüğüz ama sonra çok büyüyeceğiz. Bakın arkadaşlar, tek bloktayız. Böyle bir tek bloğun üzerindeyiz. Ve çok küçüğüz. <laughs> Hemen arkadaşlar küçük ağacımızı kırarak başlayalım. Tarık geliştikçe daha da fazla büyüyeceğiz. Sen şu an ağaç mı kırıyorsun? Evet Tarık, dünyanın en küçük ağacını kırıyorum. <laughs> Oo, kafam karıştı. Evet Tarık, benim de kafam karıştı. Şu an bakın 5 tane odunum var. Şimdi birazcık toprak kıracağım arkadaşlar. Toprağı nasıl kıracaksın? Bildiğin kıracağım işte Tarık, bak böyle. Oo, küçük tek blok toprak kırması. Evet Ferited ailesi, bildiğiniz çok garip bir şekilde toprak kırıyorum şu anda. Şöyle şurada çukur açtık. Tamamdır arkadaşlar. Bu çukurdan şöyle çıkalım. <coughs> Oğlum her şey çok küçük. Evet Tarık, çok küçük. <laughs> Adamımızı şimdi genişleteceğiz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Bak Tarık, şu anda küçük bir şekilde adamımızı genişletiyorum. Vay be. Tarık, sen de çalışmayı düşünüyor musun? Şu anlık düşünmüyorum. Teşekkür ederim. Çalış artık Tarık ya. Arkadaşlar siz de bıkmadınız mı? Her videoda Tarık yerinde duruyor ve hiç çalışmıyor. Tamam, söz veriyorum bir gün çalışacağım. İnşallah çalışacaksın Tarık. Artık seni çalışırken görmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar adamımızın etrafını bu bloklardan koyup büyütüyoruz adamımızı. Tamamdır Ferited ailesi. Tamamdır arkadaşlar, adamımız kocaman oldu. Buradan biraz daha toprak kıralım. Şöyle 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 şöyle. Ha, bildiğiniz buraya çukur açtım arkadaşlar. Bakın çukurun içine girdim. <coughs> Bu arada birazcık hastayım arkadaşlar. Sizler için zar zor video çekiyorum zorunluluktan dolayı. O yüzden sizlerden bu videoya like bekliyorum ve kanalımıza abone olun ve yorumlarda arkadaşlar geçmiş olsun dileklerinizi yazın arkadaşlar, tamam mı? Evet arkadaşlar, bunları yapın. Zar zor video çekiyoruz. Evet Ferited ailesi, çok zor video çekiyoruz valla. Evet, bayağı bir toprağım oldu arkadaşlar. Şimdi kendime topraktan ev yapacağım küçük bir şekilde. Şöyle kendime küçük bir toprak ev yapmak istiyorum. Şöyle şöyle şöyle. Tamam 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 tamam. Aha şöyle. Böyle toprak evimizi de büyütelim. Tamam. Yalnız toprak evimiz çok güzel oluyor Tarık. Bence bu evde biz yaşarız. Ben yaşamam vallahi, çok kötü duruyor. Sana da ev beğendiremiyoruz Tarık he. Ne yapayım, beğenmiyorum. Beğenmezsen beğenme. Biraz daha toprak kıralım arkadaşlar evimiz için şöyle. Şuradan biraz daha toprak alalım. Tamamdır canım ailem. Şöyle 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 şöyle. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar, toprak evimizin temeli tamamlandı. Artık evimiz hazır Tarık. Aa, tam benlik. Evet Tarık, tam senlik, bak görüyor musun? Şöyle evimize girelim. Bakın arkadaşlar, küçük minnacık böyle minnak bir ev yaptım. Sizce evimiz nasıl oldu yorumlarda yazın. Hepiniz yoruma kalp bırakacağım and içerim. Ha? Boyutumuz büyüdü. Evet, yaptıklarımız boşa gitti. Az önce buradaydık arkadaşlar. Küçücük ev yapıyorduk, şimdi boyutumuz büyüdü. Aman neyse. Bunları atalım o zaman arkadaşlar ve normal bloktan kırmaya başlayalım. Acaba neler çıkacak çok merak ediyorum Ferited ailesi. Baksanıza her kırdıkça yeni blok geliyor. İki tane toprak geldi arkadaşlar. Şunlarla adamımızı büyütelim. Şu odunu da kıralım. Bildiğim bu tek blok gibi. Evet arkadaşlar, kırdıkça rastgele bloklar geliyor. Baksanıza. Çimen geldi, toprak geldi. Ama bloklar aşağı gidiyor Tarık. Bunu çözmemiz lazım. Evet, etrafını tam kapatacağız. Evet arkadaşlar, etrafını tam kapatırsak eğer Aşağı düşmesini engellemiş oluruz. Şunları atalım. Tamam. Tekrar kıralım. Buradan çıkan toprakla da şurayı kapatalım. Aa, bal kabağı çıktı. Bal kabağını da böyle koyalım. Bir işe yaramayacak zaten. Şöyle konuyor mu? Konmuyor. Tamam. Aa, tekrar odun çıktı arkadaşlar. Odunu kıralım şöyle. Tamam. Şöyle adamımızı genişletiyoruz. Karpuz çıktı Tarık. Karpuz istiyor musun? Aa, çok isterim. Tamam, az sonra vereceğim ben sana, bekle. Şöyle adamımızı genişletmeye çok az kaldı arkadaşlar. Tamam, adamız genişledi. Şimdi tekrardan tek blok kırıyoruz arkadaşlar. Bakalım şöyle güzel bir şey çıkarsa çok mutlu olurum valla. Hep odun çıkıyor, toprak çıkıyor. Aa, inek çıktı. Aa, ineğimiz oldu. Şimdi bu odunları çevirip çalışma masası yapacağım ve kendime kılıç yapıp bu inekle savaşacağım. İnekten ne istiyorsun be? Tarık, ineği yani ineğin etine ihtiyacımız var. Bence bu ineği kesmeyelim çünkü çok tatlı. <laughs> Ya Tarık tamam ya. Şöyle adamımızı büyütelim arkadaşlar. Şöyle tamam. Kırdıkça yeni blok geliyor Tarık. Çok güzel bir tek blok burası. Ama bence balta falan yapmalısın daha hızlı kırmak için. Değil mi Tarık? Doğru söylüyorsun. Yani ben bir tane balta yapacağım. Bir de şimdi kıralım arkadaşlar. Hızlı hızlı kıralım çünkü çok zaman kaybettiriyor. Şöyle gene adamımızı genişletiyoruz. Adamımızı şimdi öyle bir genişleteceğiz ki kocaman olacağız. Evet Tarık, az önce küçücüktük, şimdi kocaman olacağız arkadaşlar. Tarık bu arada az sonra o kadar fazla büyüyeceğiz ki adaya sığmayacağız, biliyorsun değil mi? Oo, korkmaya başladım ben. O zaman ben oyunu kaybediyorum. Nasıl kaybediyorsun? Yani oyundan çıkıyorum. Tamam Tarık, çıkabilirsin korkuyorsan. Şunu da kıralım. Biraz farklı bloklar gelsin ya. Bu ne, hep böyle aynı bloklar geliyor. Aa, bir tane daha inek geldi. İki tane nur topu gibi ineğimiz oldu. <laughs> Tarık bu inekleri çiftleştirip daha sonra büyütebiliriz yani. Çiftleşirler, daha fazla inek olur burada. Evet, yapabiliriz. Oha, bir sürü toprağımız oldu. Şimdi adamımızı şöyle mesela genişletelim arkadaşlar. Tamam. Şöyle şöyle tamam. Aa, gene karpuz çıktı. İnşallah su falan çıkar Tarık da böyle tarla marla falan yaparız. İnşallah inşallah amin. Aa, bir inek daha çıktı. 3 tane ineğimiz oldu. Tarık bu ne böyle? Adamımız inekle doldu resmen. Aa, tavuğumuz oldu. Oğlum bu ne ya? Çiftlik gibi oldu adamımız. Evet arkadaşlar, çiftliğe döndü vallaha. Aa, boyumuz büyüdü. Evet arkadaşlar, bakın daha da büyük olduk. Demiştim sana Tarık daha da büyüyeceğiz diye. Arkana bak. Ne arkana bakacağım? Bak bir. Aa, bir tane dünya oluşmuş. Hadi Tarık hemen oraya yol yapalım, o dünyayı keşfedelim. Hadi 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 hadi. Tamam yap, ben geliyorum. Ben arkadaşlar yol yapıyorum şu an hızlı bir şekilde. Şöyle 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 şöyle. Şimdi bu toprak dünyayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Acaba bu toprak dünyanın içinde ne var, çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar geldik. Bakın kocamanım arkadaşlar. <laughs> Tarık sen de kocamansın. Teşekkür ederim. Önemli değil. Şuna bakın, içeride bir sürü zombi var arkadaşlar. Şu zombilere bakın. Hemen kendime kılıç yapacağım. Kılıç yaptıktan sonra buraya geleceğim. Kendime kılıç yapmak lazım arkadaşlar. Kendime bir tane kılıç yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Hatta kendime ikili kılıç yaptım. Şimdi o zombilerle savaşacağım. Gelin bakalım buraya zombiler. Hepinizi işini bitireceğim. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Al bakalım. Al sana, al sana. İşte bu, işte bu. Hadi, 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 hadi. Al, al. İşte bu. Hadi, hadi. Al bakalım. Sen de gel buraya minik zombi. Al bakalım sana. Siz de gelin, sizi de öldüreceğim. Ferited ailesinin gücünü göreceksiniz. Baksanıza arkadaşlar, yere attığım eşyalar bile kocaman oldu.
<laughs> Şu an her şey kocaman. Neyse şimdi buradaki küçük sandığı açacağız. Bakalım sandığın içinde ne var arkadaşlar, çok merak ediyorum. Oo, şans bloğu. Şimdi birazcık şans bloğu kıracağım. Şöyle koyalım şans bloğunu. Bakalım içinden ne çıkacak. Oo, iksir çıktı. Şimdi bunu da koyalım. Oo, deri setler çıktı. Şu deri setleri giyelim. Bunu da kıralım arkadaşlar. Oo, şuradan bir sürü eşya çıktı. Bunu da kıralım. Oha, kitaplar çıktı. Büyük kitapları. Bunu da kırıyorum. Aa, demir eşyalar. Yaşasın. Demir eşyalarımız oldu. Neyse arkadaşlar, daha fazla şans bloğu kırmayacağım. Çünkü önceki videolardan biliyorsunuz ki daha çok şans bloğu kırdığımda kötü şeyler geliyor. Ne çıktı? Şans bloğu çıktı Tarık. Aman dur, şans bloğu kırma. Şimdi var ya adamımızı patlatırsın. Evet Tarık, fazla şans bloğu kırmak tehlikeli. Birazcık o yüzden tek blok kıracağım arkadaşlar. Buradan kasılacağız. Tek bloktan kasılacağız. Vay canına, kocaman olduk. Oo, çok büyüdük vallahi billahi. Evet arkadaşlar, aşırı büyüdük. Şuna bakın, boyutumuz bayağı fazla büyüdü. Bakın arkadaşlar, kocaman oldum. Artık altımızdaki bloklar bile küçücük. Bakın yere eşya atıyorum. Eşya bile kocaman arkadaşlar. Yere attığım eşyanın büyük boyutuna bakın. Bu arada arkadaşlar bayağı bir hastayım dediğim gibi, yorumlarda arkadaşlar lütfen geçmiş olsun dileklerinizi yazın. Zar zor video çekiyorum yemin ederim. Aa, sandık çıktı. Oh, sandığın içinden kılıç çıktı. Ne kılıcı? Yani bıçak çıktı. Kazma çıktı. Odun çıktı. Oha! Altın falan çıktı arkadaşlar. Neyse. Oha, koyun çıktı arkadaşlar. Oo, şu anda arkadaşlar bayağı gelişti tek bloğumuz, sürekli hayvan geliyor baksanıza. Şuraları da kapatalım. Ya kapatamıyorum, o kadar büyüğüm ki kapatamıyorum. Yere blok koyamıyorum. <laughs> Her neyse benim canım güzel biricik ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda sağda ve solda iki tane var. İki video lütfen tıklayın arkadaşlar. Bayağı hastayım canım ailem, dediğim gibi ölüyorum hastalıktan. Sağda solda iki tane video var, ona lütfen tıklayın. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumunuzu hepsi kalp bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.